Sinop, Anadolu'nun yiğit ve gözü pek uç beyi. Selçuklu Sultanı 1. İzzettin Keykavus şehri fethedip Selçuklu kartallarının yuvası yapar bu kaleyi. 1214 senesinde kalenin içine bir tersane yaptırır. Hür ve rüzgarlı denizlere açılan gemilerin tersanesi olan iç kale, 1568 senesinde esir ve suçluların mapushanesi olur. İlk mahkumları, bir isyanda yağmacılık yapmakla suçlanan İbrahim ve Mehmet adlı iki şahıstır. 1640 yılında Sinop'a gelen Evliya Çelebi, kale içindeki zindanı bakın nasıl anlatır. Büyük ve korkunç bir kaledir. 300 demir kapısı, dev gibi gardiyanları, kolları demir parmaklıklara bağlı ve her birinin bıyığından 10 adam asılır nice azılı mahkumları vardır. Burçlarında gardiyanlar ejderha gibi dolaşır. Allah korusun oradan mahkum kaçırtmak değil, kuş bile uçurtmazlar. 1713 senesinde Kırım Hanı 2. Devlet Giray gibi ağır ve şerefli bir konuğu vardır Sinop zindanının. Prut Savaşı'nın muzaffer hanı Devlet Giray'ın bir suçlu gibi konulmasına duvarlar bile şaşırır. Baltacı Mehmet Paşa ile birlikte Rus ordusunu mağlup ve perişan eden Giray Han, zafere rağmen anlaşma yoluna gidilmesine itiraz eder. Devlet Giray Han, Prut Anlaşması'yla başlayan tartışmalar neticesinde Sultan 3. Ahmet tarafından azledilir ve Sinop Kalesi'ne gönderilir. Sinop deyince hayalime denizi kara, hapishanesi zifir bir şehir düşer. Zihnim, sürgün öykülerin, mahpus şiirlerin doldurduğu bir hücreye döner. Hasretle yazılan fakat hiçbir zaman sahibine ulaşmamış sevda mektupları, beyaz güvercin kanatları gibi uçuşur zindan karanlığında. Sabahattin Ali, yavaşça doğrulur uzandığı ranzadan. Ağladığını kimseye göstermemek için başını soğuk duvarlara yaslar.
Dışarıda deli dalgalar, gelip duvarları yalar, seni bu sesler oyalar, aldırma gönül, aldırma. Kurşun ata ata biter, yollar gide gide biter, mahpus yata yata biter, aldırma gönül, aldırma.